Evet.
Hah, tamam.
Gelin çocuklar.
Fevzi abi ne oluyor? Yeni bilgisayar mı aldın bize?
Ben almadım çocuklar. Ezgi ablanızla Cemal abiniz aldı.
Asayiş büro diyelim biz ona.
Güle güle kullanın çocuklar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Oh. <laughs>
Geçin bakalım şöyle.
Gel. Hadi gel otur.
Bilgisayar aldılar, interneti bağlattılar. Onların sayesinde her gün derslerinizi dinleyebileceksiniz.
Kabloların hepsini bağladım. Bak. Bu kartta teknik servisin numarası var. Gerekirse onları ararsın.
Ben de bilgisayarın ayarlarını yaptım. Hemen derse başlayabilirsiniz, tamam mı?
Eyvallah Cemal abi. Ezgi abla, beni kurtardınız. Çocuklara yardım ettiniz. Çok sağ olun.
Bak, bana söz verdin. Bir daha gayrimeşruya bulaşmak yok.
Söz abi. Sen ne dersen o.
Bir sıkıntın, derdin olursa da ara bizi.
Eyvallah.
Hadi bakalım biz gidiyoruz. Çak.
<laughs>
Güle güle deyin
Elleri uzatın bakalım hop.
Güle güle.
çocuklar.
Güle güle.
Görüşürüz.
Hoppa.
Görüşürüz.
Güle güle.
Oh. <laughs>
Bay bay.